Haber Kudüs'ten herkese iyi günler. Bugün sekiz Haziran Çarşamba, Kudüs'ün Beytül Makdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. Mescid-i Aksa'nın avlusunda bir İsrail askerinin aracını Aksa görevlilerinden Louis Ebu Sad'ın üzerine sürmesi gergin dakikalara sebep oldu. Görgü tanıklarından alınan bilgiye göre İsrail askeri aracını görevi başında olan Mescid-i Aksa görevlisi Louis Ebu Sad'ın üzerine sürdü. Ebu Sad'ın yaralandığı ve tedavi edilmek üzere hastaneye kaldırıldığı bildirildi. İsrail, Batı Şeria'daki evlerin çatılarını gözetleme noktasına çevirdi. Anadolu Ajansı muhabirine konuşan Huvara Belediye Başkanı Nasir El-Huvara, İsrail askerlerinin Yahudi yerleşimcilerin güvenliğinin sağlanması için gece saatlerinde beldedeki yedi binanın çatısını askeri noktaya dönüştürdüğünü belirtti. İsmail Haniye, Türkiye'nin Filistin halkına verdiği desteğe övgülerde bulundu. Hamas Siyasi Birimi Başkan Yardımcısı İsmail Haniye, Diyanet Vakfı Başkanı Mustafa Tutkun ve beraberindekileri kabul etti. Haniye'nin ofisinden yapılan açıklamada, Hamas Siyasi Birimi Başkan Yardımcısının Türkiye'nin Filistin halkına verdiği desteğe övgülerde bulunduğu belirtildi. Ayrıca görüşmede Gazze'de yıkılan camilerin yeniden inşasının ele alındığı da ifade edildi. Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.